Veyahut bundan bir şey almak için ben bunu söylemiyorum. Görüyorum sizin gibi bir insan bu hizmeti bugüne kadar yapmıştır. Bugünden sonra da bu ocak inşallah sönmeyecektir.
İnşallah.
Bu ocak gene devam edecektir. Gene devam edecektir. Yalnız tarikatın bir usulü vardır. Bir usta nasıl bir binayı yaparsa, tarikat ehli de, tarikat tasavvufidir, tarikat açıklıkla olmaz, tarikat insanın zenginliğiyle olmaz, tarikat insanın ilim bilgidir. Herkes insanlardan ilim. Bir şair demiş ki, el mer'u bi esgarisi, insan iki küçüğüyle büyüktür. Birisi dilidir, birisi kalbidir. Birisi bilgisidir, birisi amelidir. İnsanların ameli olmadığı müddetçe kimse ne yapsa da bir usta bir duvarı yapamazsa, bir suacı sual edemezse o sual olmaz. Bu din, tarikat da manevi olarak bir feyzi olmazsa, kendisinde manevi olarak bir şeyh olmazsa şeyhlik yapmak yani bir çıkar değildir, bir kar değildir. Ben şahsıma söyleyeyim. Elhamdülillah ben Şeyh Salahaddin oğluyum. Benim babam bana hem dünya hem ahiret için her şeyi bırakmıştır. Her şeyim vardır.
Allah!
Herkesten fazla arazim vardır. Herkesten fazla mali durumum vardır. Herkesten fazla itibarım vardır. Herkesten fazla cesaretim vardır. Ben kardeşimin de aynı öyleydi. O da benim gibi, biz iki kardeştik. Benim malım neyse onun ikisi deydi. Her imkanımız vardı. Ama tarikatte, medreselerde bazı hususlar vardır. Bu hususlar bazı imkanlar vardır, bazı şeyler vardır. Bu insan temsil eden adamdan sorulur. Benden sorulmaz, diğerinden sorulmaz. Bakarak bu nedir demekle ancak bu cemaati meydana getirebilmek için, bu insanları bir arada tutabilmek için bilgi lazımdır, amel lazımdır, konuşmak lazımdır. Kardeşim ömrünü, bu son zamandaki ömrünü gece ve gündüz bütün nasihatlerde halka söyletmek, tarikatte ilham vardır. Bu delilik değildir. Bir insan ilham söylerse bu delidir. Peygambere de dediler delidir. Peygambere de dediler sihirbazdır. Ama Allah'ın Resulü de Allah'ın emirlerini tebliğ ediyordu. O Allah'ın Resulüdür. Onun derecesinde. Onun yerinde hiç hayatta bir insan olamaz. Ama şeyhler de vardır. Şeyhler de bazı şeyler söylerler. İlhamım vardır, rüyam vardır. Bu tarikatın esbabıdır. Tasavvuf ehli olmayan bunu bilmez. Ama bir de ilim vardır.
Bilgi vardır, Kur'an vardır, tefsiri vardır, şeriat evamirleri vardır, mezhep vardır, ihtikadi amel vardır, eş'ariye vardır. Ama Şeyh Ali Efendi'nin bir ihtikat ameli vardır. Bir yaptığı ibadet şekli vardır. Bunu kim korumuştur? Bizim Hınıs kolumuzda Şeyh Ali Rıza Efendi, ondan sonra Mehmet Said Efendi korumuştur. Bugün de onun yerine mutlaka insanlar olacaktır. Olmazsa da başka bir yerden bir insan gelip o mirasa sahip olabilir. Kim layıksa o yapabilir. Kimse kimseden haset etmez. Bugün yani herkes, her zümrede, ilimde de haset vardır, ticarette de haset vardır, yani kar kazançta da hesap vardır. Herkese hesabı vardır. Herkes kendi hesabını kendisi için yapar. Ama Şeyh Ali Efendi'nin hesabı Allah ve Resulü'nün yoludur. Bu yolda gittiğiniz zaman, bunu tatbik ettiğiniz zaman, bunu yaşadığınız zaman dünya da ahirette sizin için vardır. Ama o yoldan saptığınız zaman Şeyh Ali Efendi demiş ki benim evlatlarım ayı olduysa, dağa çıktıysa huylamayın. Belki bir daha döner gelir. O ayı bir daha döner gelir. Bu Şeyh Ali Efendi'nin sözüdür. Şeyh Ali Efendi burada Ali Bey bir köy verdi. Dedi ki Ali Bey ben senin köyünü istemem. Gitti hanımı Esma Hanım'a söyledi. Esma Hanım dedi ki ya kalk sana köy veriyor. Bizim çoluğumuz var, çocuğumuz var. Sen niye bu köyü alıyorsun? Çok köy var. Biz bir adama adam felç oldu. Geldi kapısına. Kapısına geldi, eşiğinin yanında durdu. Şeyh Ali Efendi çıktı baktı Ali Bey dedi. Dedi ya efendi ben sana bir köy verdim. Ben demedim bana kardeş et, ben mefluc olayım. Ben indirme indireyim. Efendi aldı koluna tuttu, üzerine okudu. Adam iyi oldu, evine gitti. Şimdi Şeyh Ali Efendi'nin yani mirası ilimdir, tarikattır, tasavvuftur, mal mülk değildir. Herkesin, hepimizin malımız mülkümüz bize yeterdir. Kimse mezara bir şey götüremez. Bugün Said Efendi gitti mezara. Ne götürdü? Hiçbir şey. Ben de yarın giderim mezara bir şey götürmem. Benim gibileri de herkes öyledir. Ama ne götürüyor? Bugünkü bu cemaate nasihat etmişse, bir adama yani ilahi bir emri tebliğ etmişse, ona bir yani hidayet vesilesi olmuşsa, o onu kurtarır. Yaptığı hizmetidir. İnsan hizmetleriyle vardır. Yoksa isim olarak herkesin ismi Muhammed de olur, Said de olur, Ali de olur, her şey olur. İsimle olmaz. Mezar taşıyla da olmaz. Yaptıklarıyla olur. Herkes amelini Allah için yapsın, Allah için hizmet etsin. Dünya için dünyada kalır. Ama Allah için böyle yerinde kalır. Şimdi Said Efendi bu son zamanlı herkese nasihat Ve dini bilgileri tebliğ etmekle tasavvufi kısımlarıyla halka bildirmiştir. Gücü yettiği kadar o hastalığı ile zaten öteden beri hemen hemen yani böbrekleri çalışmıyordu. Onun haricinde yine rahatsızlıkları vardı. Ama bu benim babamın varisiydi. Kendisi kendi yerine varis tayin etmişti. Önce okutmuştu, sonra inabe vermişti. Sonra da demişti halka bunu söyle. Bugün öyle bir şey yoktur. Bitmiştir. Kim istiyorsa bu menber, bu mihrap burada, bu menber buradadır. Halka hizmet etsin. Halka dini tebliğ etsin. Herkes biz buna bağlıyız ve bunu da isteriz. Var ise birisi. Kimden gelirse hiç kimseye burası kapalı. Bu Şeyh Ali Efendi'nin mevkiidir. Orada Erzurum'da da Şeyh Said Efendi'nin kolu vardır. Orada da onun mensupları, ailesi vardır. Ama kimse demesin bu bendendir. Bu Allah'tandır. Allah'a yapılan hizmet karşılığıdır. Bu hizmet nedir? Bu hizmet halka dini tebliğ etmek. Bu hizmet halka talimat-ı ilahiyedir. Bu hizmet halka tarikatın mevzularını söylemektir. Bu hususta herkesten Allah razı olsun. Allah sizin sevabınızı kabul etsin. Sevenler her zaman için Allah daim etsin. İstediği insan istediği amelini işleyebilir. İstediği insan istediği adamı sevebilir. İstediği insan istediği tarikatı, istediği mezhebi seçebilir. Mezhep değiştirmek bir ulema heyetinin vasıtasıyla diğer bir mezhebin vasıfları veyahut hususları bildirilir. O mezhepten Hanifi'den Şafii olur, Şafii'den Maliki olabilir. Tarikatte insan bir mürşid gördüyse, yani insanın kalbine hitap edecek, İnsanın bu içini aydınlatacak, bu kafasını değiştirecek, yani önceki şuurunu değiştirip İslam'a yönlendirecek bir tarikat ehbabı, bir maneviyat ehli, bir kalplere nüfus edecek bir kişi bulursa serbesttir. İnsan istediği yerde nasıl ticaret yaparsa, karını yaparsa o da aynıdır, yapabilir. Ama çıkar olmaz. Mevki olmaz. Diğerlerine zarar verecek hususta bir husus olmaz. İslam nedir? İslam, Peygamber Efendimiz'in getirdiği dine hizmettir. Nakşibendi tarikat nedir? Nakşi kolunun ve bu şey Mevlana Bahaeddin Buhari Nakşibend demiştir. Nakış yani yazıdır Farsça. Bend de insanın bu kalbidir. Demiş ki ben insanların kalbine yani Allah'ın ismini yazdırırım.
Ve bu isim neyle yazılır? Manevi olarak yazılır. Böyle gözle bir levha asılmaz. Mesela Said Efendi götürmüş oraya bir levha koymuş. Demiş Şeyh Salahaddin Efendi'nin bu mezarlığıdır. Yani tarikat öyle levha değildir. İnsanın kalbine olacak. Kalbine eğer ki bir insan Allah kelimesini yazarsa, o adamı hidayete getirirse, o adamı ibadet ederse, o adam Allah'ı zikir ederse, takva sahibi olursa, onu yetiştirirse, tarikat budur. Desenler isim değildir. İsim değildir. İsim olarak Peygamber Efendimizin isminden büyük bir isim yok. Kim onu severse, onun yolunda giderse onunla beraber. En mühimi budur. Hepimizin önümüzdeki Allah yolu, Peygamber Efendimiz'i tebliğ ettiği yoldur. Bunun haricinde Şeyh Ali Efendi koyduğu bir temeldir. Bak duvarı vardır. Her şey hazırdır. Bu temel ne için kurulmuştur burada bellidir. Bu cemaat bunu belli ediyor. Biz eğer Şeyh Ali Efendi torunları bunu anlamamız lazım. Nedir bu? Allah'ın emirleridir. Birincisi bir Nakşibendi tarikatının veya Şeyh Ali Efendi'nin bir adab-ı usulü vardır. Bir yani yaptığı ameller vardır. Bir yaptığı tarikat sistemi vardır. Evratları vardır. Ondan sonra tesbihatı vardır. Bunlardır. Bunun haricinde bir mezhebi Şafiiye vardır. Mezhebi Şafiiye'de bazı hususlar vardır. Bazı Şeyh Ali Efendi'nin yani Şeyh Ali Sebti ile başka insanların bazı ihtilafları vardır. Şeyh Ali Efendi'nin yani i'tikadı, inancı budur. Mezhep yapan kitaplar diyor, vallahu alem bisavab. Bir hususta öyle diyor. Allah doğrusunu bilir. Biz de diyoruz ki Allah doğrusunu bilir. Vallahu alem bisavab. İlla Şeyh Ali Efendi'nin veyahut Pahlevi kolunun veyahut Şeyh Ali Rıza Efendi'nin yaptığı bir şey kendi içtihadidir, kendi bilgisidir. Gene vallahu alem bisavab. Doğrusunu da Allah bilir. Bu ayet değildir. Hadislerdir. Hadislerde bazı mezhep ihtilafları netice hadislerin yani hadis konuşmaktır. Peygamber Efendimiz'in konuştuklarıdır. Bunlarda bazı ihtilaflar vardı. Birisi demiş ki ben Peygamber Efendimiz'in elini kadınlara değdiği zaman namaz kıldığını, birisi diyor değdiği zaman abdest aldığını. Bu olmuş bir mezhep. Birisi olmuş Şafii, birisi olmuş Hanefi. Yani gene bunun doğrusunu vallahu alem bisavab. Doğrusunu gene Allah bilir. Şeyh Ali Efendi bu memlekette Allah için bir hizmet yapmıştır. Evlatları diyelim ailesi Şeyh Said Efendi ve onunla beraber kardeşleri ve onunla beraber amca çocukları bir davaları için, bu dava nedir? Ladini içindir. Ben dinsizliği kabul etmem meselesi. Yoksa bir mevki meselesi değildir. Bir hükümdarlık meselesi değildir. Kimse hükümdar olamaz. İnsanlar gelip parti başkanları var. Olurlar reis-i cumhur. Olurlar başbakan ama bittikleri zaman yine bizim gibi sıradan insanlar olurlar. Mevki Allah mevkisidir. Allah'ın vermiş olduğu mevkidir. O kalıcıdır diyorlar, hep gider. Bir bina da yaparsın, bir deprem gelir yıkılır, o bina yok olur. Ama Allah için yapılan bir bina hiçbir zaman yok olmaz. Bu temel Allah için atılmıştır. Bugüne kadar devam ediyor. Bu neyin meselesi? Bu Allah içindir. Bu Allah için yapılmıştır. Yoksa menfaatler için olsaydı şimdi çoktan yıkılmıştır. Bunun temelinde Allah'ın ve Peygamberinin insanlara tebliğ ettiği İslam dininin yaşantısıdır, devamıdır, bağlılığıdır. Biz bunu söylemişiz. Büyüklerimiz bunu söylemişler. Bugüne kadar gelmiş. Bu halka burada son bulmuştur. Bundan sonra inşallah Allah Teala gene bunu devam ettirir. Bunu Allah'tan her zaman için bekleriz. Kim layıksa herkesin ben varım. Ben kabul ederim. Kim bunun layıkıysa birinci olarak benim imkanlarım dahilinde bu vazifeyi yapsın. Ben de kabul ederim. Bunda bir hasetlik duymam. Benim zaten yani maddi bir ihtiyacım bir şeyde yok. Olsa da toprağa ihtiyacım vardı. Ancak toprakla benim her imkanım toprakla biter. Ömrüm yetmiştir. Ben her şeyimi bitirmişim. Yani benim için bir şey lazım değil. Çocuklarıma da benim bıraktığım Şeyh Ali Efendi'nin mirasını kabul etsinler. Onda yaşasınlar. İkincisi benim malım mülküm onlara yeterdir ölünceye kadar. Yani benim bıraktığım kendi servetim onlara yeterdir. Said Efendi'nin bıraktığı da bize yeter. Yani bunda bir şey, kimseden bir şey beklentimiz yoktur. Elhamdülillah maddi olarak yoktur. Manevi olarak herkesin duasını bekliyoruz. Herkesin Allah için sevgisini bekliyoruz. Herkesin yani bu tarikattaki hizmetini bekliyoruz. Herkesin İslami esasında yaşamasını bekliyoruz. Bize mensup olanlar Şeyh Ali Efendi'nin adabının devamını bekliyoruz. Bu hepinizden bekliyoruz. Biriniz birisine söylesin. Şeyh Ali Efendi bir adabı vardır, bir kaidesi vardır, bir sevgisi vardır. Ama eğer ki siz Şeyh Ali Efendi'nin veyahut evlatlarının son olarak Mehmet Said'e kadar Allah emrinden bir sapması varsa kabul etmeyin. Yoktur. Kendi elini vicdanına koysunlar.
<coughs> Bu hayatı herkes alsın, kendi gözünün üzerine mukayese yapsın.
Allah!
Bu adam dünya için mi bu işleri yaptı yoksa Allah için mi yaptı? Kendi vicdanı bu muhasebe yapsın, kararını versin.
Allah!
Bunda şüphe yoktur. Her insanın aklı vardır ama akıl ne aklı? Şeytani akıl olmasın. Rahmani akıl olsun. Şeytan hiçbir şeyi kabul etmez. Niye kabul etmez? Allah Teala dedi gel Adem'e secde götür. Şeytan secde Adem'e götürmedi, Allah'ın emrinden çıktı. Kendisi Azazil bir melekti ama şeytan oldu. <clears throat> İnsanlar içinde de muhayyir olarak bir insanı sevmeyen veyahut yani ondan buğz eden veyahut da bu Müslümandır. Niye bu dini burada, bu temsilcisi oldu dini bıraktı? Niye canını verdi? Bu insanlar bunun canını verdi, bugünkü dinsizliği getiremiyoruz. Veyahut bazı hususlar var. Onları niye bu milletin içine bu tohumu attı? O tohumu Allah için attı. O tohum her zaman vardı, her zaman yeşerecektir. Ve devam ediyor bugüne kadar. O fikir bugün mevcuttur. Birisi ilmi bir fikirdir, birisi tariki bir fikirdir, bir de bir milli fikri var. Bu devam ediyor. Hala devam ediyor, bundan sonra da devam edecektir. Biz Şeyh Ali Efendi'nin evlatları, burada bulunanlar, hazır bulunanlar, bu yolda herkesin vazifesi vardır. Herkes bu hizmeti yapmak lazımdır. Kimse kimseye vermez. Yapar. Babalarından, dedelerinden mirastır. Onlara söylüyoruz. Şeyh Ali Efendi'nin neyi? Bu camisi. Bugünkü cemaati görsünler. Şeyh Ali Efendi böyle yapmış. Bundan başka bir şey yapmamış. Öyle yapsınlar. Bir. İkinci husus, siz yani sevenleri, buraya gelip görenleriniz, bu hizmeti Allah için ilk önce kalbinizde yapın. Ondan sonra vücudunda yapın. Allah'a ibadet edin. Allah'ı sevin. Allah yolunda gidin. Hakkı kabul edin, batıldan uzak durun. Bu hizmet o hizmet. Bu hizmetin temsili odur. Kimse kibirlenmez. Kimse bu benimdir demez. Bu Allah'tan gelmiştir. Şeyh Ali Efendi bu hizmeti yapmıştır. Evlatları yapmıştır. Bunu onlar kazanmış. Siz de onları sevenler olarak Allah'a yakınlaşmışsınız. Allah'ın yolunda yürümüşsünüz. İbadet yapmışsınız. Takva sahibi olmuşsunuz. Hidayet sahibi olmuşsunuz. İkinci husus, babam çıkıyordu bu menbere. Burada diyordu ki, Ben size bir vaat veriyorum. Vaadim şudur. Evamir-i İslamiye, dini İslami yaşantıyı ve söylediğim nasihatleri tutun. Allah'ın emirlerini yerine getirin. Ben sizin iki şeyinize kefilim. İki şey. Birisi ahirette Allah tarafından siz kurtulacağınız Allah'ın mükafatıyla mükafatlandıracağınızı müjde ediyorum. İkincisi ben sizin rızkınıza da kefilim. Siz beni dinlerseniz dünyada siz kimseye muhtaç olmazsınız. Sizin rızkınız bollaşır, zenginleşirsiniz. Karabegan ehli çok iyi biliyor. Buradalar da. Allah için söylesinler. Şeyh Selahaddin'in gelmesiyle bu iki halleri arasında, dünya menfaatleri arasında çok büyük bir merhaleleri vardır. O vaadi burada söyleyen adam söylemiştir. Bu 31 senedir vefat etti. Bu 31 sene içinde herkes bunu mukayese yapsın. Kendisinde görsün. Hem manevi olarak hem maddi olarak. Bir adam bunu söylerse ve bu da yerine gelirse bu nedir? Keramet budur. Keramet yani insana yazılı olarak levhalar gelmez. Peygambere ancak Kur'an levha olarak veyahut da Hazreti Cebrail vasıtasıyla kendisine bildirilirdi. Ona da vahiy verilir. İnsanlara vahiy yok. İnsanlara ne vardır? Rüya vardır. İnsanlara kalbine ilham vardır. Bu tasavvufidir. Tasavvufi budur. Ama zahiri olarak ne vardır? Yazılı olarak Allah'ın emirleri vardır. O emirlere uyduğun zaman sen Allah yolundasın. Allah'ın emirlerini yaşıyorsun. Ve onu tetbik ediyorsun, onu uyguluyorsun. Ailene de. Bir de Peygamber Efendimiz kulluhum ra'in ve mes'ulun anhu. Hepiniz çobansınız. Koyunlar nasıl? Bir çobanı varsa onları otarırsa her aile reisi, her insan da kendi ailesinin çobanı. O da onları bu hidayet yoluna getirme mecburiyeti var. Ama nasıl vardı? Onu götürüp bir ilim heyetine, ilim alimle, alim ilmini yaşayan yani. İlmini kendinde tatbik eden bir alime. Veyahut da bir tasavvuf ehline götürüp tasavvufi yaşayan, tasavvufi uygulayan bir insana götürüp onun bazı hususlarda nasihatleri veyahut da söylediği sözler etkisiyle kendi İslami hayatında bir ilerleme, bir takva sahibi, bir inanç sahibi olabilir. Yoksa onun haricinde insanlar herkes dini tebliğ etmeye memurdur. Herkes kendi bildiğini diğer insanlara bildirme herkesin vazifesidir. Yani yalnız bunlar din ehlinin veyahut dini temsil eden kimselerin vazifesi değil. Her Müslümanın Allah tarafından verilen bir vazifesidir. Herkes bu vazifesini yapması lazımdır.
Beni dinlediğiniz için Allah hepinizden razı olsun. Allah sizin hayrınızı kabul etsin. Bizim iştirak cenazemize veyahut bizim matemimize veyahut bizim bugünkü şartlarda bizimle beraber olan, bizi soran, bize taziyetlerini bilen Allah Teala hayırlarını kabul etsin. Allah Teala herkesin mükafatını versin. Allah hepinizden razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Lillahil Fatiha.